Merhaba arkadaşlar, Arif GameTr'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere This War of Mine oynayacağız arkadaşlar. Oyun bildiğiniz gibi 2014'te falan çıktı da bilgisayarlara. Şu anda Android'e de çıktı arkadaşlar. Android'e şuradan ayarlara girelim. Ses şöyle kapatalım. Ben neyse kalem yumauk kabaca çizim, neyse yumak olsun. Sıcaklık birimi Celsius olsun. Tamam, onaylıyorum. Burada kupa şeyi de var bir arkadaşlar. Şu anda ben kayıt olduğum için kupa sır. Daha fazla bilgi edinmek için oynamaya devam edin diyor. Tamam. Kupa var. Başka şurada bir şey daha var. Ha, bu oyunu kazandığınız zaman. Neyse arkadaşlar, oyun ve Play Store'da ücretli. Ben size bir link vereceğim. Link Play Store'da 2 liraya falan satılıyor. İsterseniz oradan indirin, isterseniz vereceğim linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Oyun o linkten indirdiğim Play Store'da Türkçe dil desteğini bilmiyordum ama o linkten indirince direkt otomatikmen bağlanınca galiba şeyden Play Store'ya otomatik bağlanınca hemen Türkçe'ye çevrildi arkadaşlar. O güzel olmuş. Şu an yükleniyor diyor. Oyunu sadece tanıtım amaçlı çekiyorum şu an. Kendim oynayacağım ama beğenilirse seri olarak da çekmeyi düşünüyorum ama fazla bir hayatta kalamıyorum çünkü o oyunu bilgisayar versiyonunu oynuyordum. En fazla 15 gün hayatta kalabildim. Çok zor yani hayatta kalmak. Diyor ki Kuşatma ne kadar sürdü? Kuşatma diyor. Bak orada çevir veremez. Kuşatma ne kadar sürdü? Her günümüz yaşama tutunma geçerken saymak zor. Ehir keskin nişancı, her yer keskin nişancı kaynıyor. Bombalamak her gecenin vazgeçilmez iyi telefonlar çalmıyor. Yemek ve ilaçlar kıtlık var ve çoğu insan evsiz bırakılıyor. Bruno Marco hep iyi arka hep iyi arkada olmulardı. Oğlum ne diyorsun? Terbiyesiz terbiyesiz ya, arkada markada. Böylece savaş patlak verdi. Birlikte kalmaya karar verdik. Erzak ararken Pavle iyi karı kırın ya başlayacağım ha. Neyse arkadaşlar, burada yazıyor işte. Türkçe dil desteği tam iyi değil galiba. Neyse.
Paola var. Bruno var. Bruno iyi aşçı. Yetenekli avcı. Bakalım tıklayalım. Şöyle tıklayarak dur. Bio'ya tıklayarak hayatlarını görebiliyorsunuz. Şu anda ben okumayacağım. Çünkü bilgisayar versiyonunda çok güzel çeviriyor ama dahasını sürükle diyor. Nereye sürükle? Bilgisayarda sürükle diyor. Bak i'nin biri çıkmamış orada. Bak burada iyi olarak. Burada da iyi koşucu yazıyor. Bio'ya tıklayarak. Yani cep telefonunda şey yapamamış. Şu anda bizim olduğumuz yer. Sen şuraya aç. Sen de şuraya çık. Sen de şöyle kas. Dolap burada aşağıda. Tamam. Hepsini al. Çık. Hayatta kalma oyunu arkadaşlar demiştim. Çok zor bir oyun. Burada bir şey bulamadım. Öbürü nerede? Tahta kırıyordu en son. Burada erzane oluyor. Burada yemek şeyi. Tamam sen şuraya in. Şurada bir şey var sanki. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapsak? Sen bura nereden çıkabilirsin? Şu şekilde gözükenler kapılar kilitli arkadaşlar. Al şunları. Onları açmak için şey lazım. Tamam sen şuraya çıkabilir miyim? Evet. Onu açmak için mengene veyahut da kilit kullanacaksınız. Kullanmak gerek arkadaşlar. Tamam sen şurayı temizle dur. Marco hafif yaralıymış. Sen bırak. Buruna biraz hasta. Oğlum sağlam adam yok mu? O varmış. Tamam. Ya, ölmezsin ne olacak? Adama bak keyif çatıyor ya. Sen şuraya bir in. Açıkta bir yer var mı? Şöyle küçültebiliyoruz mu? Evet küçültebiliyoruz. Kitli. Kitli. Tamam. Boşta Bruno vardı. Bakalım bilgisayara çift tıklayınca hızlı koşuyordu. Evet koşuyormuş. Yatak yapabiliyoruz arkadaşlar. Başka. Mengene şey. Biraz şeyler, envanterler bilgisayara göre düşürülmüş mü bana mı öyle geldi bilmiyorum. Bir tane yatak yapalım gece adamımız şey olmasın. Nereye yapacağız? Dur bir dakika. Geri diyelim. Şimdi bizim çalışmamız şeyimiz buradaysa tamam gir. Gir. Yap.
Tabi yerleştir. Saat şu anda 11 arkadaşlar. 12, 1, 2, 3, 8'e kadar gidiyor. 8'de gece oluyor. Gecede adamız yağmaya çıkacak arkadaşlar şu anda. Yağmaya biraz oynayalım. Şuradan aşağı nereden inebiliriz? Sen şuraya bir in bakayım ya. Şurada bir şey var sanki. Koş. Bizim öbür adam ne yaptı? Kazmaya devam ediyor. Ve hafif yaralılarda sıkıntı yok arkadaşlar ama ağır yaralı olduğu zaman, misal ben ağır yaralı şu an takımım bilgisayarda oynuyorum ve o da bitti zaten, fazla hayatta kalamayacak belli. Biraz hasta yorgunluk değil mi? Dur bir dakika. Sen yaptın. Seni gece yorgun değilim. Tamam lan. Artistik yapma, yorgun değilsin. Sen şurayı aç. Sen ne yaptın? Ya, hayatta kalmak çok zor arkadaşlar. Seçimi yapmanız lazım. Hayatta kalmak. Bak bir tane maymuncuk çıktı. Şimdi kilitli yeri bir yere açabiliriz. Şimdi en kolay nere var? Buraya açsak. Tamam, orada bir tane daha kilitli vermiş. Neyse. Sen git burayı aç. Bu tek kullanım arkadaşlar ama mengen neydi ya? Bunlar tek kullanımlık şeyler var bir de aklıma gelmedi ya. Levyeyle derecesi var. Bitene kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sen şuraya tek ona attı, tamam. Al. Burası soğuk olmadığı için şanslıyız demiş. Şu anda yaz ayındayız be. Ne soğuğu? Dur bakalım bir dışarıda başka bir yer var mı? Bilgisayar versiyonunda şurada bir sağ tarafta kulübe var da bunda yokmuş. Neyse, dışarıda bir şey var mı? Yok. Birine tıkladık ama. Tamam. Herkes işini yapıyor. Sen şuna bir daha tıkla. Ocak yapalım. Bize ocak lazım olacak yemeği için. Dolabın olduğu yere yapalım. Koş. Yürüme. Saat 5 oldu. Gece oluyor be. Şu anda bir tane yemeğimiz var. Gece soyguncular da geliyor. O da sıkıntı. Bir tane yatağımız şu anlık yeterli. Çünkü oyunun başında.
Şimdi yemek yapa tıklayalım. Değişikliği olmuş bilgisayar versiyonunda. Onda da zaten 5 su alıyordu. Lan 3 su alsanız ne olacak? Bunu yükseltirsek ne oluyor? Yükseltirsek erzak falan filan azalıyor da. Sen şuraya bir koş. Şu anda kırmızı yanmaya başladı ve gece oluyor. Her an olabilir. Mengeneyi ben zaten her zaman şu tarafa, sağ tarafa yaparım. Bu sağ tarafta. Sağ tarafta değilse şuraya bir yere yapıştı. Şu an gece olmak üzere. Saat 8 oluyor. Gece olacak. Ve gece oldu arkadaşlar. Gece yağmaya çıkacağız. Şimdi o Marco'nun çantası büyük ama hafif yaralı. Şimdi onunla yağmaya çıkarsak çık lan yağmaya. Zaten tehlikeli böyle gitmeyeceğiz. Sen yatakta uyu. Sen de nöbete dur. Uyuma, nöbete dur. Nöbete dur. Nasıl olsa bombalanmış kulübeye gideceğiz. Orada pek bir şeye ihtiyacımız yok. Yağmala. Çanta genişler daha iyi aslında. Çünkü çantayı doldurup geri geliyoruz. Bu ilk yerde zaten arkadaşlar bir şey olmuyor. Sen şuraya koş. Hafif yaralıdan bir şey olmaz. En fazla bu görevde biraz daha fazla yaran açılır. Tamam. Orayı temizledik. Oo, burada bayağı envanter varmış. Bunlar çok önemli. Şu anda bunu almayacağım. İçeri doğru bakayım. Yiyecek bulmam lazım. Burada dolap var. Dolaba gidelim bir. Arkadaşlar çember şeklinde şuralarda gözükmeyen yerlerde kırmızı noktalar oluyor bilgisayar versiyonunda. Bunda da var mı? Oo, yemeğin dibine vurduk. Şekere şu anda ihtiyacımız yok. Hepsini al. Şekere ihtiyacımız yok. Bunlar alkol yapmak için arkadaşlar. Zaten üzerinde söylüyor. Şeker olmaz, şeker olmazdan içki olmaz. İçki işimiz yok. Su çok önemli. Bitkiye de şu anda ihtiyacımız yok. Ona göre alalım. Ete tabii ki ihtiyacımız var. Onlar kalsın. Sonra alırız.
Şu anda çok bonkör geldi yemek konusunda. Tamam, yine su. Su. Su bir tane, bir daha hakkında alırız. Çünkü envanteri kısıtlamayalım fazla. Çantaya bir su için bir su almaya gerek yok. 10 tane su alınmaya yeri geldi. Bunları da alalım. Bunlar yaralanırsa falan sarma için. Şu anda hafif yaralı. Şu anda orası kilitli. Bakalım burada ne var. Bayağı bonkör denk geldi. Tamam, al şundan 4 tane. Bir tane daha. 4 4 tamam. Çantada altta 2 tane. Şundan 2 tane daha alalım. Çık diyelim. Şu yukarı çıkıyor mu? Arkadaşlar şurada bir tane gidiyor. O fare arkadaşlar, çünkü bu bölümde insan yoktur. Çünkü bu ilk yerde insan yok yani. Oradan geçmek zaman alır. Şimdi şuraya inelim biz. Şimdi dışarı doğru bir koş. Şunu al. Ne yapsak? Şundan 2 tane alayım. Aldım. Bunlara 4 tane alayım. Şu an alamayız, tamam. Şimdi orayı da kazandım da zaman yemem için. Ve geri dönelim ondan sonra. Da çıkışa koş. Çıkışa koş. Çantaya bakıp backpack olarak çevirmişler. Marco geri döndü. Bakalım. Yükleniyor. Arkadaşlar oyun gün atladığın zaman kaydediyor bilgisayar versiyonunda ama telefonda nasıl oluyor bilmiyorum. Yani gün atladığımız, şu anda gün atladık. Şu anda bir şey yapmadan oyundan çıkmayı düşünüyorum. İkinci gün oldu.
Hırsız girmemiş bari. Bayağı malzemeyle geri döndük. Ve hepsi de aç şu anda arkadaşlar. Marco aç. Biraz daha hasta iyileşiyormuş. Tamam, yatmaya devam et.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları doyurmak gerekiyor. Ondan sonra burada ne oluyor? Bir şey yapıyorduk ya biz. Amengen yapıyorduk biz orada. Adam yorgun şu anda, onu uyutacağız. Öbürü de hasta. Dur, benim dinamik biri var mı? Hafif yaralı yorgun. Biraz hasta. Sen varsın. Sen gece nöbete duracaksın. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Yemek konusunda şu anda bayağı iyiyiz. Bakalım şuraya bir koş. Ondan sonra oyunu bitir. Bitir. Süre zaten bitiyor. Koş bakalım. Şu anda yemek yapmak için bize iki tane şey lazım. Onu da şurada, dur bir dakika, oradan değil. Şuradan halledebiliyoruz. Petrol yakıtı da buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan fark yok. Tek şey sıkıntı. Çeviride sıkıntı var arkadaşlar. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Bilgisayar versiyonu oynayan bilir. Seri olarak düşünüyorum ama yorumlara var, izleyime var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, şimdiden iyi bayramlar.